Daha evvel aktardık, takip ettik. Kastamonu Bozkurt'ta yaşayan Huriye Helvacı beş yaşındaki oğlu Osman ile iki Kasım'da evden çıkıp kaybolmuştu. Ekipler günlerdir onları arıyordu. Maalesef acı haberleri dokuzuncu günde geldi. Önce Osman'ın cansız bedeni mavi montundan tespit edildi. Birkaç saat sonra da annesi ölü bulundu.
Günlerdir aranıyorlardı. Önce beş yaşındaki Osman'dan, birkaç saat sonra da annesinden acı haber geldi.
Orası çok uçuk bir yer yani, böyle kaygan. Biz biraz zor indik oraya.
Kastamonu Bozkurt'ta yaşayan iki çocuk annesi Huriye Helvacı iki Kasım'da beş yaşındaki oğlu Osman Yaşar'la evden çıktı. Anne oğul o gün kameraya böyle yansıdı.
Ben Bozkurt'un yoluna arıyorum. Bozkurt nerede, nasıl gidiliyor demiş.
Yol tarifini alan anne o günden sonra oğluyla birlikte sırra kadem bastı. iki yüz kişilik ekip günlerce onları aradı.
Anne ve oğlun mantar toplamaya gittiği ormanda kaybolabileceği ihtimaller arasında.
Ardından daraltılmış baz çalışması yapıldı. Ekipler annenin telefonunun son sinyal verdiği yere odaklandı. dokuzuncu günde termal dronlarla tarama yapılırken de mavi bir monta rastlandı. O mont beş yaşındaki Osman'a aitti. Cansız bedeni dere yatağındaki küçük şelalenin tabanında bulundu.
Orası çok uçuk bir yer yani, böyle kaygan şelale var böyle. Onun inişinin derinin içinde kalmış çocuk. Sırt üstü.
Saat on beş sıralarında da anneden acı haber geldi.
Anne çocuktan elli metre daha yukarıda bir yerde bulunmuş. Vücut bütünlüklerine herhangi bir zarar gelmemiş.
beş yaşındaki Osman'ın başüstü düşerek hayatını kaybettiği değerlendiriliyor. Ölüme nasıl gittikleri ise henüz bilinmiyor. Sır perdesi otopsi raporuyla aralanacak.